Birinin birden ortadan kaybolması neden bu kadar üzer, hiç düşündün mü? Günümüzdeki popüler terimiyle buna ghosting deniyor. Ghosting yaşadığında aslında sadece karşındaki kişinin gitmesi değil, arkasında bıraktığı belirsizlik de canını sıkar. Çünkü bir anda cevapsız sorularla ve tamamlanmamış duygularla baş başa kalırsın. Nedenini bilmediğin bir vedayı sindirmekte zorlanırsın. Bu davranış sonrası üzülmen senin zayıf olduğun anlamına değil, insan olduğun anlamına gelir. Bunu yaşamak da, bunun sonrasında iyileşmek de doğal. Şu düşüncelerle yüzleşebilirsin. Demek ki kale alınmıyorum, umursanmıyorum, vazgeçilmez değilim. Bir açıklamayı bile bana çok gördü. Belki de sevilmeye bile layık değilim diye düşünüyor olabilirsin. Kendine şunu da soruyor olabilirsin. Acaba tekrar geri döner mi? Tekrar iletişime geçer mi? Bir şeyler kaldığı yerden devam eder mi? Ama bu saygısızlığın hissettirdiği duyguyu tekrar onun onarmasını beklemektense bu gücü kendinde de bulabilirsin. Başka bir videoda peki ghosting'i yapan kişiler neden yapar? Bunu ele alırız. Şimdilik görüşmek üzere.